Merhabalar. Bu defaki videomuzun konusu kurumsal bir şirkette ne gibi faydalar elde edilir üzerine olacak. Çünkü bununla ilgili ilk videomuzdan sonra çok fazla öneri geldi. Hocam kurumsallaşmanın adımlarını anlattınız, güzel. Ama bu kurumsal bir şirket olduğu zaman o şirkette neler olur şeklinde de bir bilgilendirme yapar mısınız diye bolca öneri geldi. Bunun üzerine ben de bununla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, kurumsal bir şirkette evvela yönetim kararları daha etkin alınır. Çünkü ortak akıl ve profesyonel bir yönetim anlayışı ön planda olur. Diğeri yetki, sorumluluklar, hatta en önemlisi olan roller çok nettir. İnsanlar bu belirsizliklerden dolayı çatışmalar içine veya işi sahiplenmemeye veya işin ortada kalması gibi nedenlerle karşı karşıya kalmazlar ve kendilerini çok net olarak ne yapıldığını, ne yapılacağını, ne beklendiğini bildiği için daha üretken olma imkanları elde ederler. Oturmuş bir ve insanların paylaştığı bir ortak kurum kültürü olur. Bu kurum kültürü de güçlü olur. Diğer kurumsal şirketlerdeki faydalardan birisi de tüm kademelerde profesyonelleşme en üst düzeyde olur ki biz profesyonelleşmeyi iki türlü ele alıyoruz. Birincisi yetkinlik olarak uzmanlık, diğeri ise davranışsal olarak uzmanlık şeklinde değerlendiriyoruz. Onun için profesyonelliğin tüm kademelere bu iki bakış açısıyla yayıldığını görürüz. İletişim kopuklukları kurumsal şirketlerde olur ama çok çok az olur. Veya oluştuktan sonra kökten çözecek mekanizmaları kendi içinde geliştirebilirler. Çünkü profesyonelleşme üst seviyededir ve iş üretmek için insanlar oradadır ve sistemler de zaten bunu destekleyecek şekilde kurulmuştur. Riskler oluşmadan önlenebilir kurumsal şirketlerde. Aradaki fark kurumsal olmayan şirketlerde genelde bu noktada oluyor. Kurumsal olmayan şirketler risk oluştuktan sonra kurumsal şirketlerde biraz daha risk oluşmadan önlenebilecek mekanizmalara sahiptir. Bu her açıdan yönetsel, stratejik, hukuki, finansal, operasyonel her açıdan risk tanımına koyabiliriz.
Performansa göre iş dağılımı vardır kurumsal şirketlerde. Yapanla yapmayan, yetkinliği olmayan, değer üretenle üretmeyen veya daha az üreten arasındaki değerlendirmeler buna göre olur. Ve bu da beraberinde de adaleti ve hakkaniyeti ortaya çıkarır. Çünkü performansa göre de kaynaklar ona göre dağılınır. Böylelikle işe adama göre iş değil de işe göre adam anlayışı ortaya çıkmış olur. İnsanlar kurumsal şirketlerde genelde kendilerini daha ait hissederler. Çünkü ona göre bir sistem vardır ve o sistem de ona kendisinin üretebileceği imkanları sağlar. Bu da aidiyeti güçlendirir. Hissedar, yönetim, icra ayrı mekanizmalar olarak tarif edilir ve bu taraflar, bu paydaşlar rollerini çok iyi bir şekilde uygularlar. Belki hem hissedar olup hem yönetimde hem icrada olan yöneticiler çokçadır. Aile şirketlerinde özellikle. Ama bu üç mekanizmayı ayrı şekilde ve o sınırları çerçevesinde yönetebildiğin ölçüde bunda aynı kişi olmasında da bir engel bulunmaz. Ama önemli olan bu üç mekanizmanın ayrı yapılar olduğunu bilinciyle hareket etmek ve birbirini karıştırmamak ve ona göre hareket etmek. Genelde de bu noktada sıkıntılar olur. Çünkü hissedar olduğunuz zaman yetkinliğiniz nispeten az olsa da oradaki gücünüzle yönetimde ve icrada söz sahibi olma gibi riskleri şirketi karşı karşıya getirebiliyor. Ama kurumsal şirketlerde genelde bu ayrım çok güçlü bir şekilde yapılabiliyor. İzlenebilir ve denetlenebilir olur kurumsal şirketler. Çünkü izleyebildiğin ve denetleyebildiğin ölçüde ve hesap verebilirliği en üst seviyeye taşıdığın ölçüde gelişim de olur. Böylelikle her düzeyde, her açıdan bu izlenebilirlik, denetlenebilirlik en üst seviyededir. Ben burada hata şeklinde düşünmeyip çözümlere esnek ve hızlı ulaşabilmek veya çözümleri, fırsatları önceden öngörebilmek açısından da bu izlenebilirlik çok önemlidir. Çünkü veri petrol kadar değerli olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Onun için izlenebilir, denetlenebilir oldu. Veriyi de çok güçlü kullanabiliyorsunuz. Şeffaf bir iletişim vardır. Çünkü kurumsal şirket olabildiğince paydaşlarına şeffaf olur. Yaptığı işleri, davranışları, stratejileri, yönelimleri ve yaptıklarıyla paydaşlarına açık ve şeffaf bir iletişimi sergilemeyi tercih ederler. Şeffaf şirketin yanında da kurumsal şirketler değişimlere çok hızlı adapte olurlar ve çevik olurlar. Burada kurumsallaşmada çok karşılaşıyorum. Bürokrasi arttırır şeklinde yargılar veya düşünceler var. Bu tamamen kurumsallaşmanın doğru sistem olarak kurulmamasıyla alakalı. Bilakis iyi bir kurumsal sistem esnek ve değişimlere hızlı cevap verebilen yaşayan organizmalardır. Ve buna yönelik bir sistemdir. Bunu sağlar. Son olarak da bu faydalar arttırılabilir ama son olarak da toparlarsak sürdürülebilir olmaya katkı sağlar. Toplumsal olarak, ekonomik olarak ve çevre olarak üç boyutuyla tüm paydaşlarına değer üreterek sürdürülebilirliğini sağlar. Yani sadece toplum, ticari kar elde etmek için değil, yani profit değil, planet ve people, yani insan ve gezegen için de bir şeyler üretir ve üretmeye çabalar. Dolayısıyla toparlarsak kurumsallaşma tüm paydaşlara değer üreten bir sistemdir. O nedenle kurumsallaşmayı tüm paydaşların hissedarlardan başlayıp en alt düzeye kadar, hatta tedarikçi, müşteri ve diğer paydaşların da paylaşacağı hale getirilmesi ve onun sağlayacağı faydalardan herkes bir şekilde yarar elde eder. Onun için kurumsallaşmayı faydalar açısından böyle özetleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler dilerim.